Şu anda Malatya'dayız. Merhaba, ben Defne ve şu an Defne Çatmak Postmodern Anadolu'nun yeni bir bölümünde TCDD'nin 4 Eylül Mavi Treni ile Malatya'ya gidiyoruz. Ben şu an Ankara'dayım gördüğünüz gibi. Arkadaşlarımın evinde takılıyordum ve o sırada birden dedim ki neden Malatya'ya gitmiyorum? Ben daha önce hiç Malatya'ya gitmedim. Hatta ben Ankara'nın doğusuna da hiç gitmedim ama bu bugün değişiyor. Evet. Ben şimdi edit yaparken size arada alakalı gördüğüm bazı şeyleri anlatacağım. Gireceğim yani böyle araya. İstasyonda önce ikide bir güvenlik görevlileri gelip hanımefendi burada çekim yapamazsınız sonra kötüye kullanıyorlar falan dediler. Hani ne gibi bir kötüye kullanılmış olabilir? Hiçbir fikrim yok. Garip geldi. Neyse. Biraz hazırlıksız geldim çünkü aniden karar verdim Malatya'ya gitmeye. <laughs> Belki Doğu Ekspresi'ne bir alternatif olur. Hadi deneyelim görelim. Evet. Burası bizim kalacağımız yer. Henüz yola çıkmadık. Kompartmanıma yerleştim. Ben biletimi alırken vagon boş görünüyordu ve şimdi 3 tane daha teyze geldi. Aradığımız postmodern vibe bu ama onları çekebilir miyim bilmiyorum. Ayıp olmasın, rahatsız etmeyeyim. Onları çok yani rahatsız etmeyeceğim açıkçası. Burası işte kuşetli vagon. Tam yani son vagon. Tam yanımızda da yemekli vagon var. Yola çıkıyoruz. 5 dakikamız var. Hadi görüşürüz. <laughs> Şimdi bizim kompartmanda Döne teyze bir de bir Sivaslı teyzeyle tanıştık. Birlikte gittik yani 4 kişilik kompartman, biz 3 kişiydik. Ve onlara bir türlü neden tek başına bir kadın olarak Malatya'ya gittiğimi anlatamadım. Yani açıkçası ben tam da kendim de bilmiyordum neden Malatya'ya gittiğimi, öyle gittim. Hani işte diyorlar ki çocuğum sen niye Malatya'ya gidiyorsun diyorlar. Ya öyle benim arada kafama esiyor desem olmayacak. Ben Türkiye'yi gezmek istiyorum gibi bir şey diyecek oldum. Teyzeler böyle niye ki oldular. Sonra bari dedim hani işte benim vlog çekiyorum falan diye lafa girdim. Ha evet Facebook, benim de Facebook'um var. Gelince olay dedim ki yani tamam ben daha da zorlamayayım. Ama haliyle teyzeleri çekmedim. Yani evet kanalda bir böyle postmodern Anadolu, teyze çek falan gibi bir şey var ama informed consent, vlogun ne olduğunu açıklayamazken onları kameraya alıp internete koyamazdım yani. Bir de özellikle Döne teyzeyle kurduğumuz sıcaklığı bir entertainment öğesine dönüştürmek istemedim yani. Onunla benim aramdaki güzel bir şey. Her şeyi de görmenize gerek yok açıkçası. Tamam, siz elinize tutsanız ben çıksam yeter. Biraz da anlatacağım, olur mu? Bunlara kuşet deniyor. Bunu aşağı çekerek açacağız. Ben de orada yatacağım. Hop. Bir de bize böyle şeyler verdiler. İçinde çarşaf ve pike var.
Evet, merdivenin altı ona göre.
Öyle. Hop. Evet, pikem ve yastık kılıfı ve çarşaf. Merhaba, şu an yemek vagonundayız ve görebiliyor musunuz?
Böyle. Çok da dikkat çekmemeye çalışıyorum. Covid tedbirleri kapsamında sadece simit ve paketli bisküvi falan satılıyor. Yani poğaça ve tost gibi bir şey de var ama durum böyle. Ben de yanıma hiçbir alternatif yemek seçeneği almamıştım. Ama sorun değil çünkü simit de seviyorum. Az önce simit yerken yaşadığım hüsran ve üzüntüden sonra Döne teyze bizim kompartmanda Döne teyze bana sahip çıkıyor. Ve bana yaprak sarması ve kömbe miydi? Ve kömbe verdi ve ikisi de vejetaryen ve çok lezzetli. Bakın. Trende uyumak inanılmaz keyifli bir şeymiş. Tıngır mıngır gidiyor tren ve bebek gibi sallana sallana uyuyorsun. Sabah uyanmak istemedim. Hani böyle yarı uyanık, küçük bir uyanırsın ya. Öyle bir uyanıklıkta manzarayı gördüm ve dedim ki ya ben uyanayım dedim. Ah bakın boş bir kompartman. Gelip boş bir kompartmana bakalım. Böyle çöküyor. Razı oluyor. Gayet rahat. Şuradan çılgın gibi sıcak hava geliyor. İçerisi 27 derece. Bakın. Şuradan ışıklar ayarlanıyor falan. Ya size tuvaletleri falan da göstermek isterdim ama iğrençliğinin lüzumu yok. Bazı tesisatlar kafasına estiğinde çalışıyor. O kadarını söyleyeyim. Ben çok plansız programsız birden trene binmeye karar verdiğim için yanımda yiyecek hiçbir şey yoktu. Ama kompartmanda tanıştığım Döne teyze bana sahip çıktı ve beni hiç aç bırakmadı. Belki bu akşam onda kalacağım. Daha kesin değil ama. Şimdi siz benim geçtiğim manzaralara bakarken ben de size birazcık Döne teyzeden bahsedeceğim. Ya kendisi çok bir anne sıcaklığıyla bana yaklaştı ve Malatya'da nerede kalacaksın dedi. Ben de bunu hiç planlamamıştım. Otel bulurum dedim. O da dedi ki yani gönlüm razı olmaz, tek başına otelde kalma, gel bende kal dedi. Ya ben de kabul ettim.
Yukarıya kadar baraj gördün mü?
Ay ne güzel.
Fırat.
Evet sevgili arkadaşlar. Şu an Döne teyzenin köyünden geçiyoruz. Kayısı bahçesi.
Şimdi benim bahçem yaklaşıyor.
Tamam. Sonra trenden inince Döne teyzenin evine gittik yürüyerek. Birlikte kahvaltı hazırladık. Kahvaltı yaptık. Bir yandan Müge Anlı izledik. Ben hayatımda ilk defa Müge Anlı izledim. Sonra Döne teyzeyle birlikte çarşıya indik. Orada dedik ki hadi akşamleyin sözleşiyoruz. 5.30'da buluşup Döne teyzenin gelinine gideceğiz dedik. Neyse sonra İrem'le buluştuk. Günaydın. Şu anda Malatya'dayız. Yanımda İrem var. Ben bu sabah Döne teyzeyle biz trende tanıştık. Neyse sabahleyin onun evinde Müge Anlı izlerken İrem bana mesaj attı. Dedi ki ben Malatya'dayım. Buluşalım mı dedi. Ben de dedim ki evet. Biraz kayısı yiyeceğiz ve dolaşacağız.
Yöresel yemeklere bakacağız ondan sonrasında.
Evet. Bu sokakta her yer kayısıcı. Her yer kayısıcı. Bütün şurada gördüğünüz dükkanların tamamı kuru kayısı satıyor.
Öyle mi?
Beyefendi bize bu sucuklardan ikram etti. Çok teşekkür ederiz.
Afiyet şeker olsun.
Bunlarda un yok dediniz.
Un yok.
Neyden yapılıyor bu dışındaki?
Pekmezden yapılıyor. Üzüm pekmezinden yapılıyor. İçi cevizli.
Çok güzel. Çok büyük kesiyorsunuz bana. Çok küçük parça verseniz.
Ha şöyle.
Ben Türkiye'yi çok geziyorum ve hani tek başıma gezdiğim için insanlar hep çok endişeleniyor başıma bir şey gelecek diye. Her gittiğim yerde sadece misafirperverlikle karşılaştım.
Yok ya hiç şey yok. Aynen aynen kesinlikle aynen öyle. Bizim bu bölge misafirperverliğe bayağı yatkın bir yer.
Hı hı.
Örf adetlerine düşkün bir şehiriz yani öyle diyeyim yani.
Hı hı. İrem bize kayısı hasadını anlat.
Kayısı hasadı şimdi kocaman şeyler var, sopalar var. Ama kocamanlar.
Hı hı.
3 metre vardır zaten.
Tamam. O iyi.
Onunla vuruyorlar şeye, ağaçlara ya da ağaçları sallıyorlar, ağaçlara çıkıp sallıyorlar ağaçları.
<laughs> Ben niye bu kadar sevindiysem. Hı hı.
O ağaçlardan kayısılar düşüyor. Kayısılar oradan topluyorlar, kasalara yüklüyorlar. Kasalardan sonra islim yapıyorlar.
İsmim ne?
<laughs> İslim ne? Etil alkol değil de neydi ya? Eter.
Ne?
Ya bir şey vardı da biyolojide öğrenmiştik onu.
Ya ne bileyim ben, hiçbir fikrim yok.
Neyse işte islimledikten sonra patik yapıp kurutuyorlar yerlere serip.
Aa.
Ondan sonra kuru kayısı oluyor.
Yani siz bahçenizden çıkan bütün kayısıları kendiniz yemiyorsunuz öyle mi?
Yok. <laughs> Mümkün değil.
Ama çok lezzetli oluyordur kesin.
Yani ben alıştığım için artık bıktım kayısıdan. <laughs> Ama insanlar çok seviyor. <laughs>
Şimdi Yeni Malatya Store. Yeni Malatya Store'a gidiyoruz.
Çok samimi karşıladı.
Hoş bulduk. Siz gerçekten Yeni Malatya Spor'u sevdiğiniz için mi burada çalışıyorsunuz yoksa normal bir iş gibi mi görüyorsunuz?
Malatyaspor'u sevdiğimiz için çalışıyoruz burada.
Peki bütün maçlara gidiyor musunuz mesela?
Evet.
Tamam, teşekkürler. Ben sadece bunları öğrenmek istemiştim. <laughs> Peki müşteri kitleniz genelde kimler?
Genelde altı ya.
Güzelmiş.
Benim birkaç arkadaşım full Malatya Spor formasıyla dolaşıyorlar. Evet.
Gerçekten mi? Şimdi İrem beni Çamlıca Restoran diye bir yere getirdi. Ve
Burada kiraz yaprağı yiyeceğiz.
evet, kiraz yaprağı yiyeceğiz. Önden gelen yemeklerimize bakın. İrem'in beni getirdiği restoranda bir Malatya klasiği olan kiraz yaprağı dolması yiyeceğiz. Sarması mı deniyor, dolması mı?
Sarma.
Evet, kiraz yaprağı sarması yiyeceğiz. Ben internette bunun adını görüp aa çok enteresan bir şeye benziyor, hem de vejetaryenmiş deyip bunun üzerine Malatya'ya bir yükselmiştim. Küçücük bir tane kiraz yaprağına böyle sarılmış yoğurtlu, üstünde de bir tane sos var. Ne olduğunu tam anlamadım. Sen biliyor musun ne olduğunu? Bu üstündekinin.
Asla bilmiyorum.
Tamam.
Ben çok aşina değilim.
Çok güzel bir şey. Ne ya bu?
Gelsinler.
Kendisi de böyle değişik bir tadı var. Ben yaprak sarması gibi bekliyordum ama değil. Daha böyle bulgur çünkü içindeki, değil mi?
Aynen aynen.
Tatlı bir şey yiyormuşsun gibi. Böyle ekşi soslu tatlı bir şey yiyormuşsun gibi. Bunun üstündeki şey ne? Kahverengi olan. Soğan mı? Soğanmış. Yani. İrem'le günün sonunda otobüs durağında Döne teyzeyle buluştuk ve ne oldu dersiniz? İrem'le Döne teyze uzaktan akraba çıktı. Malatya'da bu sık olan bir şeymiş. Sonra teyzemle birlikte gelininin evine gittik. Yani hiç tanımıyorlar beni. Düşünsenize öyle bir tane tanrı misafiriyim. Birden ortaya çıkmışım. Küçük torunuyla oynadım falan. Bir de gelini bize bir ikramda bulundu. Ve bakın şuna hedik deniyor. Hedik diş buğdayı diye de geçiyormuş. Ben bunun ne olduğunu bu sene öğrendim. Çocukların dişi çıktığında kaynatılıp böyle bir gelenekmiş yani işte. Nasıl bir meslek sahibi Olacağını bir şey öğreniliyormuş. Tam da anlayamamışım gördüğünüz gibi. Neyse, kaynatılmış buğdayın üstüne çerez, bazen şekerli çerez de oluyormuş. Bizimki tuzluydu. Hoşuma gitti, değişikti. Bir de Malatya'ya özgü mercimekli içli köfte diye bir şey var. Haşlanıyor. Üstüne de soslu tereyağı, acılı tereyağı koyuluyor. Ondan da vardı. Bu mercimekliydi ama et de vardı içinde ve öyle bir ortamda hani ben diyorum ki ben et yemiyorum, vejetaryenim diyorum ve açıklamak o kadar zor ki. Diyorlar ki hani hiç mi et yemiyorsun? Bak çok az var bunun içinde, yiyiver diyorlar. Diyorum ki ben gerçekten hiç yemiyorum. Niye? Hangi birini açıklayayım yani? Hani en anlaşılabilir gördüğüm şey diye girdim ben lafa. Ya benim bir tane köpeğim var ve onunla bir duygusal bağ kurduktan sonra bütün baktığım hayvanlarda köpeğimin yüzünü görüyorum. Danaya da baksam köpeğimi görüyorum. Kuzuya da baksam köpeğimi görüyorum. Tavuğa da baksam köpeğimi görüyorum deyince bana şöyle baktılar. <laughs> Deli ya bu falan gibi oldu birazcık. Neyse sonra geceleyin Döne teyzenin evine döndük. Sabahleyin de İrem ve ailesi beni almaya geldiler. Döne teyzeyle vedalaştık. Bütün gün sonra İrem'le gezdik. Evet, dünkü videonun dünkü kısımlarından İrem'i hatırlıyorsunuzdur. Benim takipçim ve artık arkadaşım. Bana burada ev sahipliği yapıp beni Aslantepe Höyüğü'ne getirdiler. Burası Tunç Çağı'nın başları, Kalkolitik sonları gibinden itibaren kullanılmış bir saray kompleksi. Çok küçük kedoş. Küçücük kedoş.
Ama dikkat edin.
Böyle bir yere geldik. Buranın ne olduğunu açıkçası çok anlamadım ama.
Burası ne olarak geçiyordu? Otağı.
Evet, burası Malatya Battal Gazi Otağı.
Battal Gazi Otağı. Evet.
Burada bir adet ok atış yeri var. Şurada bir tane, buna ne deniyor? Gürs mü deniyor? Burada böyle bir şey var.
Buraya
Evet, işte Türk tahta işlemeciliği sanatı. Şuna biçim şeymiş ya. Şunlara bakın. Çok etkileyici değil mi? Vay. Oha, bu çok iyiymiş ya. Oo, çok tatlı, bu ne ya? <laughs> Bu bayağı hoşuma gitti, yalan yok. <laughs> Vinç de hoşuma gitti. Aa, geleneksel bir tahta at. Ağaç deve. Vay. Vay. <laughs> Merhaba. Merhaba tatlı çocuk. Bu çok tatlıymış. Evet, şimdi otağa girmeye karar verdik. İşte otağımız. Evet, ayakkabımızı çıkardık ve otağımıza giriyoruz. İşte otağımız. Evet.
Sonra orada beğendiğiniz kıyafeti giyiyorsunuz, bel kemeri bağlayıp başlık takıyorsunuz.
Merhaba. Merhaba çok tatlı tavuklar. Baksana paçalarına. Apple bottom jeans, jeans, boots with the fur, with the fur. <laughs> Oha, tavuğa bak. Bu ne ya? Gerçekten moda ilhamı. Bu tavuklar bana yaşama sevinci aşıladı. Çok tatlı, bu ne ya? <laughs> Şuna bak, şu yürüyüşe bakın. Görüyor musunuz? Böyle saçma bir yürüyüş olabilir mi? Ya şuna bak, çok komik, şey gibi, palyaço gibi. Suratı ayrı komik. Hey tavuk. Hey. Baksanıza şeytan gibi şeyleri var ama çok sevimli. Ve komik paçaları var. Bu paçalar ne? Saçlarını görüyor musun? Çok komik değil mi Zeynep? <laughs> Böyle tavuk mu olur ya? <laughs> Burada Silahtar Mustafa Paşa Kervansarayı'nı görüyoruz. Ve şimdi oradan içeri girelim. Kervansaray'ın içi. Görüyorsunuz, çok sevimli. Burada medeniyetin kalbi Battal Gazi'nin neresi olduğunu anlamamız için böyle bir şey koyulmuş. Böyle bu kervansarayın içinde padişahlar ve hayatları anlatılıyor. 1600'ler miydi?
1637.
Evet, 1637 diyor yapımı için ama herhalde bir restorasyonda artık ne yaptılarsa bu taşlara. İçleri. Sonra medreseden sonra biz işte İrem'le bir şeyler atıştırdık. Sonra ben döneyim artık o akşam dedim. İstasyona gittim. İstasyon güzel bir istasyon. Eski bir istasyon. 1930'larda falan yapılmış galiba. Mimarisi falan çok hoş ama ya bu restorasyon içinde tövbe estağfurullah ne yapıyorlar Türkiye'de anlamıyorum ama içeriği böyle bir heteronormatif anaokulu gibi boyamışlardı. Biraz yazık olmuş. Sonra trene bindim ve bu seferki tren Diyarbakır'dan Ankara'ya giden Kurtalan Ekspresi'ydi. O trende de kuşetli de yer yoktu. O yüzden normal koltukta gittim. De tren bozulmuş mu bir şey olmuş. 20 saat yoldaydık ama rahat ettim. Trende gün doğumunu izledim. Uçsuz bucaksız arazilerin akışını izledim. Oğlum bir zamanlar insanlar buradan yürüyerek geçiyormuş falan gibi şeyler söyledim kendi kendime. Güzeldi, müzik dinledim falan. Gece gökyüzünü şehirden hayatta göremeyeceğim kadar çok yıldız doldurdu. Yani bence tren yolculuğu çok romantik bir şey. Herkese de öneririm. Türkiye'nin çok güzel bir tren ağı var. Bu romantizmi yaşayın yani. Çok çok keyifli ve sevimli bir şey ama tuvaletler biraz romantizmi bozuyor. Ama ne yaparsın yani, hani her günün bir dikeni var. <laughs> Malatya'ya gelince Malatya beklediğimden daha büyük bir şehirdi ama daha çok böyle küresel sermayenin ucundan tutup büyüttüğü bir köy izlenimi verdi bana. İnsanlar çok misafirperver ve sıcaktı ama biraz konservatif bir yerde, yani sırıttığımı hissettim. Arabam olsa belki gidecek başka çok yer vardı ama arabam yoktu. Bu nedenle de bana Malatya 2 gün yetti. Buradan Döne teyzeye, İrem'e ve ailesine minnet ve sevgilerimi yolluyorum. Bu geziyi açıkçası güzel yapan şey onlardı yani. Malatya'da iyiydi ama kanalıma abone olmanız ve beni Instagram'dan da takip etmeniz ümidiyle size bugünlük hoşça kal diyorum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.